Garanti sarhoş ha.
Yok canım.
Aga sarhoş bu. %100 sarhoş.
Keşke buraya girme.
Girmeydik.
Kimmiş ya?
Bak bak bak, çitlere gidiyor bak.
Yapmaz oğlum bu kazamaz. Zaten en fazla benzinliğe kadar takip edeceğim.
Bak. Bak. Aga sarhoş bu.
Allah Allah.
Sarhoş bu agacım ya. Kafayı bulmuş. Bak. Dinini bitirecek ha. Bak.
Arkamdakiler de şey yapıyor. Hayatta geçme.
Önde sarhoş var. Bitirir.
Hadi gir. Oğlum kesin araba uyarı uyarı veriyor şeritten çıkıyor diye. Şu beyaz şeyler var ya. Araba uyarıyor.
He ya.
Yoksa bu salak çoktan girerdi.
Birine patlatacak kafadan. Bak. Bak.
Bak. Ay.
Bak. Aga vuracak, büyük kaza olacak ha.